Selamlar YouTube kankilerim. Northgard'a hoş geldiniz. Northgard Campaign'de senaryoda 5. bölümdeyiz. Şimdi ben buraya oynadım. Videosunu çektim de biraz sıkıntı çıkmış. Tekrar oynayacağım. Ses mes gitmiş. Şimdi 5. bölümde Hagen'in peşindeyiz, tamam mı? Hagen'i öldürüp intikamımızı alacağız. Şimdi normalde burada bonus görevler yazıyor da normal görev işte Hagen'e yardım gelmeden öldür falan diyor. Burada kurt klanı olarak oynuyoruz. Kurt klanı özellikle kurt ve bozayı kesiyor. Et sağlıyor. Askeri birimler %30 daha az yiyecek yiyor. Mutluluk sağlıyor. İlk askeri birim ücretsiz oluyor. 200 şan olduğunda işte vahşi savaşçı bölgeyi bedava alıyor. 500 de bölge dışında saldırı gücümüz artıyor %15. Hakimiyetin bekleme süresi %50 azalıyor. Egil olarak oynuyoruz. Egil acımasız ve düşüncesiz hareket eden genç bir vahşi savaşçı olan Kurt bayrağı klanının bayrak taşıyıcısı. Genellikle hep savaş peşindedir. Senin yanında savaşmak için Brand tarafından bir intikam hikayesi ve şanlı savaş vaatleriyle ikna edilmesi oldukça kolay oldu. Hadi başlayalım.
Egil was a fierce, ruthless man.
Egil vahşi, acı ve acımasız bir adam.
His relentlessness on the battlefield often made his enemies believe he paid no mind to tactics.
Savaş alanındaki acımasızlıklar düşmanların da onun hiçbir taktiği benimsemediği izlenimini yaratıyordu. Ya önüne geldiğinde sallandıran tip vardır ya, işte o Egil. Gerçekten de Egil asla ileri düşünmez.
Granted, he never planned very far ahead, but he made up for it by adapting to any situation, no matter how complicated.
Fakat ne kadar içinden çıkmaz gibi gözükse de her türlü zor duruma ayak uydurmaya başlar. Hikayesini okumuştum. Dağda kurt yiyerek mi ne hayatta kalıyordu adam ya.
It was a good thing too, because our plan was to raid a raven settlement from the sea, claim it, then launch a punitive expedition against Hagen from there.
Bu iyi bir şeydi. Zira planımız kuzgun yerleşkesini denizden saldırmak ve ele geçirmek. Ardından oradan Hagen'in üzerine yürümek. Ha, biz saldırıyoruz bu sefer. Biz saldıracağız. O bölgeyi ele geçireceğiz. Oranın üzerinden gideceğiz. Tamam. Başlayalım bakalım. Kurt klanı olarak oynuyoruz. Kurt, geyik, keçi klanıyız şu an. Bu Hagen'i yenince de kuzgun klanına da sahip olacağız. 4 klan birden. Birkaç klan kılıyor herhalde sahip olması. İleride bize şeyi sunacak yani hangi klanla oynamak istiyorsun. Kara göründü, baltanızı kuşanın ve savaşa hazırlanın diyor. Evet, biz saldırıyoruz. Da bu kadar az askerle mi gidiyoruz? Oğlum adamlar bize 20-30 kişi de geliyordu. Biz 6 kişi de gitmeyek be hocam. Ha, biz de kalabalıkmışız. 5-7 kişiyiz, tamam. Öldürün bakayım hocam hepsini. Katledin. Tamam, öldüler. İşte artık bu bölge kontrolümüz altında. Savaşçılar Hagen denen alçağın saklandığı delikte bulup öldürmek için buradayız. Şimdi intikam zamanı. Karşılıklı muharebelere ne kadar sevsem de zafer kesin oluncaya kadar baskın yapma avantajını elimizde tutsak iyi olur. Binalara el koymayız. Yenilerini yapıp yapmamak mühim değil. Savaşlar yerleşim yerlerini dümdüz ederek kazanılır, inşa ederek değil. Evet, demek istediğini anlıyorum fakat yanıyor şu an. Biraz yakmışız sanki. En azından tamamen yanıp kül olmadan köylülerin binalı olmasını istesek. Haklısın, buna zarar gelmez. Tamir işini yaparım. Karnım epey aç. En iyisi doğada biraz yiyecek bulalım. Kurtların tadı fena değil. Tabi onlar sizi yemezse. Tamam şimdi. Direkt şuraları bir tamir ederek başlayacağız. Yanmadan. Bütün adamlarımızı şuraya bir çekebilir miyiz? Egil burada 22 hata var. 70 canı var. Bayağı sağlam Egil ya. Hemen buraları bir onaralım.
Şimdi buradan da neye verelim? Şöyle bir şey yapabiliriz. Keskin balta. Bir tane silah var. Öldürdüğün her düşman için biraz krons kazan. Bu kalsın şimdi. Şunu tamir et. Sen gel. İzci ol. Sen de git bunu tamir et. Sen de gel izci ol. Bu arada bütün binalar geliştirilmiş. Hani hepsini geliştirmiş. 3 kişi atayabiliyoruz. Yalnız yeni bina yapamıyoruz. Sen de gel izci ol. Hepiniz bir izci yapacağım başta. Seni hekim yapacağım. Hekim yapma sebebim bu adamlar birazdan çatışacak. Canları gidecek. O yüzden mutluluk arttırsak mutluluğu arttıralım. Tam hızlı yeni insan çıksın. Aha. Bu bölgeyi konuşturmalıyız. Burada birkaç koyun var. Koyunları et için kesersek daha iyi olur. Gel. Dal. Şimdi dur şuna bakacağım. Askeri birimler kışın güç kaybetmez. Ya savaş dedi ya, savaştan gideyim dedim ama odun modun gerekli mi? Madencilik. Şunu ver. Askeri birimler bulundukları bölgedeki her farklı dost askeri birim için %5 saldırı. Bunu al. Bu güzel, tamam. Şimdi burayı ücretsiz alacağım ben. Şu hakimiyetle. Koyunları da alacağız tabii ki de. Şimdi aynı zamanda şeyler de var. Burada demirci var. Demirciden istersem askeri birlikleri geliştirebiliyorum 10 demir karşılığında. Burada kurt var. Kurtları alabiliriz. Koyunlar gelin. Şimdi yiyecek sıkıntılı olduğu için sürekli koyun keserek şey yapacağız. Şimdi Hagen'e yardım. 29 ay sonra gelecek. 29 ay gelmeden Hagen'in işini bitirmemiz lazım bizim. Şunları da alın. 6 tane kurt. Çok iyi. Bak kurt klanında böyle fazla kurt bayi olması istiyorsun. Niye? Çünkü yemek veriyor. Burayı alalım hocam. Gerçi burada demir madenimiz var. Ve 15 demir var içinde. Bayağıymış. Buradan 5 taş ve 30 şan aldık. Burada koyunlar var. Burada kurt ini var. Burada da var. Burada da kurt var. Şu an yiyecek eksi 12'ye gidecek. Çünkü bir kişi de oduna gitsin bu arada. Hekimler iyileştirme yapıyor. Ya iyileştirmeye boş verin. Şuraya bir girelim biz ya. Buraya da alalım 160 karşılığında. Buraya al. Şu anda eksi 2 oldu. Bana bir yerlerden yiyecek lazım. Koyunlar var burada. Ya bölgeyi almasak da olur da ben mutluluk için alıyorum. Veya şurada kurtini var mesela 50 şan veriyor. 500 şan olunca %15 bonus kazanacağız.
Lan abi buraya. Bonus görev şeymiş. Karakollara yok et. Onu da yapalım. Normalde karakolları ellemememiz gerekiyor burada. Burada da kurtini var. Gelin buraya da kesin. Yiyecek kasalım, oraya alalım. Nasıl fikir? Bu arada 3 tane izci yaptığım için şu an şey yiyecek birazcık o yüzden ekside. Burayı da al. Biraz evet eksiye düşeceğiz. Hekimler yiyecek toplamayacak şu an. 30 şan daha geldi. Sana ne yaptırabiliriz? Bakayım şöyle bir. Madene gerek yok. Kalkan taşıyana gerek yok. Denizci yaptırmayacağım. Boş boş bekle. Bura ne? Bozayı var. Buraya girsek mi? Bozayı kaç et veriyor? Tamam gelin buraya, şu bozayı da keselim. Burada ne var? Dragodur var. Zehirli bataklıklar var. Bu zehirli bataklıkları herhalde alamıyorum. Klanım açlıktan kırılıyor. Artı bir oldu şu an. Abi gidin. Egil. Şu ayıyı alsana bana. 2 tane de koyun var. Şu koyunları kes ya. M, M. Burayı alabiliyoruz mu? Alamıyoruz şu an. 120 et verdi. Aha. Bu karakol için değmez. Baltalarımı iyice kana susadı ama şimdi onlardan uzak durup kimliğimizi korumamız en iyisi. Ama bonus görevde burayı yok et diyor. Bonus görevi yapsam mı acaba? Bilemedim. Şöyle bir gelin bakalım. Ya boştan yere bilmiyorum, gelişmiş savunma kulesi var. 15 atak, 15 direnç, 125 can var. Hani az da değil. İzci kardeş gel şuraya bir bak ne var. Aa burada şeyler var. Dur dur dur. Gel bakayım sen gel. Şurada da bir sürü bir şeyler var. Biz bunlara niye bakmadık ki? Bu arada bir sıkıntımız daha var bizim. Altın şu an X4. Bir kişi o zaman şöyle atayalım. Tamam, yeni birisi çıkacak çünkü. Ha, bir tane de ziyafet yapayım size. Git bilgi için. Şans zaten 500 olunca bir şey boş olmak üzere. %15 saldırı kazanacağız. 3 tane savaşçı var. 2 tane gelişmiş şey var. Kule var. Burada bir sev alacağım ben. Oyunu kaydet. Yeni kayıt S yazalım şöyle bir. Burayı bir yakalım. Sonra kaçacağız. Tamam yandı, kaç. Tamir edecek mi? İyi, tamir etmiyor. Güzel. Bura bir patlasın. Ondan sonra şunları kes. Tamir ediyor.
Abi ya üf, olmadı. O zaman çevreden dolanacağız. Buradan gidemiyoruz. Bu ne? Aha gene bulduk. Kuzey Karakol'da en son haber alınıp epey zaman oldu. Bu işte bir terslik var. Librike işe kontrol etmek için paralı asker grubunu gönder. Nokta nokta diyor. Duymuyorum kulakına diyor. Baştan ordun diyor. Hagen burada. Tamam. 24 ay sonra ulaşacak paralı asker arama grubu. Şimdi bunun ya çevresine ulaşacağız. Şuradan gidebiliyoruz mu? Yok. Bura kapalı. Buradan gideceğiz. Buradan böyle. Burayı çünkü alamıyorum yani. Çok sağlam. Boşuna adam feda etmeyelim. Bizim adamlar gelsin. Şura kaç kişi var? 100 altın 50 bilgi kazanmışız. Dur. Efsane. Egil'in savunma saldırı gücü. Oy neler geldi öyle. Savunma kulesi saldırı kaçtı saldırı gücü. Oha bak bu iyiymiş. Bak bu bayağı iyi. Şu çok iyi. Şu ikisini şunu alalım, sonra şunu alacağız. Savunma kulesi karşısındaki saldırı gücümüz %75 arttırıyor bu. Ya buraya girerim alırım da çok kayıp veririz. Ondan korkuyorum. Şunu da açalım bu arada. Şu da iyiymiş. Düşman koloninden çıktığı %30 sağlık kazanıyor bizim çocuklar. Hagen burada. 3 tane savaşçısı var. Neyse şimdilik gelin bakayım. Bunlara girin. Burayı alamıyor mu? Bak burayı kolonileştiremiyorum. Zehirli, burayı da alamıyorum. Zehirli. Şurayı alsak. Şurayı alıp burayı alabilir miyiz? Alamıyoruz herhalde burayı da. İlla ki burayı şey yapmam lazım o zaman benim. Gerçi zaten yiyecek sıkıntı da. Hiç gerek yok. Koyun var mı? Oo 5 tane koyun var lan. Hepsini kes. Tam 3 tane yeter. Şurayı alabiliriz. Tamam şurada da 2 koyun var. Amacım izciler buraları açsın. Hızlıca gidelim. Bundan dolayı acele ediyorum. Burayı alın bakayım. 3 tane koyun var burada da işime gelir. Buraya da alamayacağız ama. Yapacak bir şey yok. Tüm koyunlar şöyle gelin. Altın -1 mi hala? Hala -1. Sen de git altına. Ya odunu şimdilik bırak ya. Gel odunu bırak ya. Odun -3'te kalsın. Zaten bir şey inşa edemiyoruz. Evet burada kurt ini var. Böyle gelin. Şu kurt inine girelim. Girin bakayım buraya.
Amacımız hem de et bulmuş oluruz. Kış gelirken işime yarar. Tamam, burayı da temizledik. Abi burayı almayınca burası da mı zehirli? Burada da zehirli. Burayı alsam bile hiçbir şey değişmeyecek. Hiç buraya bulaşmıyorum. Burayı alabileceğiz mi? Burayı alamıyoruz çünkü buradan geçiş yok değil mi? Aynen. Burayı da alamıyoruz. Şu anda kapana kısıldık abi. Burayı alsak bile ilerleyemiyoruz. Zehirli bataklık var. Anca adamları çekeceğiz. Canları fullleyeceğiz. Sonra devam ettireceğiz. Eksi 14 şu an yiyecek gidiyor. Biraz fazla. Şimdi şu evleri falan geliştiremiyoruz değil mi? Evleri de geliştiremiyoruz. Anca izciler görevi bitirecek. Tekrar çağıracağım. Asker yapacağım. Aslında var ya bir 4 tane asker yapabiliriz şu an. 4 tane falan. Yapsam aslında iyi, askerler az da yemek yiyor. Bak mantıklı olabilir ha. Hepsine gidip balta atan yaptırırım. 60'tan 240. Tamam, paramız var. Paramız var. Buraları bir açın. Şurada da Dragonur mezarlığı var. Burada da mezarlık var. 5 tane de koyunumuz var. Abi gelsenize, merak ettim ya. Şöyle kalkan taşıyan değil lan, balta atan. Lan siz değil, dur yanlış yapmışız ya. Şuraya gelin. Hah, Egil'in şeyi istiyorum. Egil artık güçlendi. Güzel oldu. Şu an daha mı az yemek yiyecekler? Bakayım, eksi 15, eksi 14. Çok da fark etmedi de neyse. Abi geri çağır. Yağmayı durdur. Geri gel, geri gel. Hekimler zaten topluyor değil mi? Aynen, hekim topluyor zaten. Bir tane denizciyi alacağım. Koyunumuz var gerçi, gerek yok ya. Lan, dur bakayım, bir kişi alayım oradan. Bir kişi gitsin sadece. Tamam. Şimdi gelin siz benimle. Şöyle şuraya bir... Aha. Burada da karakol var. Buraya niye giremiyoruz? Burada şey var, kurt. Okey, şu an 10 kişi gidiyoruz abi. Ya şu mezarlığa gireceğiz ya da buradaki karakola gireceğiz. Açlıktan nasıl kırılıyorsunuz ya? Al. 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 Meyleyip durun işte böyle. Şunlara bir girin bakayım. Mermi direnci. Mermi hasarını %20 azaltır. Güzel. Şimdi buradan geri döndürmeli miyim? Aa bir dakika. Şuradaki ayıyı alabiliriz ha. Ayı kardeş gel bakayım. Ayıda 125 et var ya. Burada başka ayı mayı. Aa, şurada ayı var. Tamam. Geri çekelim adamları, tamam mı? Şuraya. Bunu öldürün. Abi burayı öldürün. Gelin şu ayıyı bir alalım. Tamam, bu ayıda 125 et var. Az değil yani.
Bunu bassak şu an hiçbir işimize yaramıyor. Anca böyle şey ya, eti hayvan kesip eti öyle yapacağız. Kendimiz üretemeyeceğiz. Hagen burada ani saldırı avantajı mümkün olduğu kadar uzun süre tutmalıyız. Tamam. Dalma diyor yani. Balta atanı var. Savaşçısı var burada. Şeyi aldık. Ayıyı aldık değil mi? Tamam, şu ayıyı da alın bana. Hatta dur dur. Oy, burada 4 tane kurt var. Buraya gel. Depomuz kaç? Aa, boş ver boş ver, tamam. Şöyle bir şey. Şimdi depomuz dolu. Ziyafet yapabiliriz de gerek yok. Biraz bekleyelim. İzcimiz ölmüş bu arada. Yeni birini izci olarak atayalım. Ya izci önemli çünkü şuraya gidene kadar bir an önce burayı açmamız gerekiyor. 18 ay sonra paralı askerler geliyor. Daha biz yarısındayız şu an. Mezarlık var. Oo, iki tane burada çıkmış bile ya. Bir boş bıraktık. İki tane de burada kurt var. Şuradaki kurtları kesebiliriz aç kaldığımızda. Başka ne var? Şurada kurtlar var. Yok, ayı var şurada. Burada ayı var. Bunlar hani oyun şey diye vermiş bize. Al abicim eti buradan karşıla. 5 kişi bu arada yaralı. Bir iyileştirin bir önce. Bir tane ziyafet bas sen bana ya. Ben de gideyim. Şuradaki şeyleri bir öldürün. Burada kim var? Kimse yok. Şuraya gel. Buradaki kurtları bir alalım. Tamam, buradaki ayıyı alalım. Buradaki ayıları alalım. Bak şu an artı 2'ye çıktı en azından. Alın abi. Buraya gel. Buradan bir yere gidiliyor mu? Yok. Klanı soğuktan donuyor. Hayda. Bu olmadı bak, gel. Sen git, oduncu lazım. Buradaki ayıyı da alalım. 2 tane ayı var gerçi. Çık oradan ya. Adam kaybetmek istemiyorum. Tamam, şimdi şöyle ilerlemeyiz. Buradaki kurtları keseceğiz. Buradaki mezarlıktakileri keseceğiz. Şuraların açılması lazım bize. Veya alternatif yol buradan da gidebiliriz. Dragudur falan var ama gerek yok buna ya. İzciler ne halinde? Biri burada, biri burada, biri de geliyor. Güzel, burayı aç. Bina yapmamamız ayrı bir zorluk. Yiyecek bulamamamız ayrı bir zorluk. Tam bir survival yaşıyor. Şuna bak ya. Hekimleri iyileştiriyor bu arada. Güzel. Nezek gelişmiş %20 bonus var. Burayı aldık değil mi? Aynen. Buraları alamıyoruz. Kullanılabilir değil. Burayı alabilir. Aa, burayı da alamayız. Sınırımız yok değil mi? Aynen.
Burayı açtık. Burayı açmamız lazım. Çünkü şuradan şöyle gideceğiz. Burası kayalık. Buradan böyle gideceğiz. Burayı açmamız iyi oldu. Şu an bizimkiler iyileşmiş mi? İyileştiyseniz şöyle bir gelin şuraya. Tamam, hepsi iyileşmiş. Gayet iyi durumda. Bilgelik de iyi durumda. Gelin bakayım oraya. Gelin kurtlardan 15 etimizi alalım. Tamam, gelin şimdi. Şu da iyi bu arada. Düşman kolonisi olmaktan çıkarttığımızda sağlık kazanıyoruz. Bu düşman yerinde çok işime yarar. Bir önce açmam lazım. Kaç kaç artıyor? 3-3. Buradaki mezarlıktakileri öldürün. Öldürün abi. Şöyle şunları seçeyim. 3 tane Dragudur var. Burayı istemiyorum yalnız. Buraya geçemiyoruz değil mi direkt? Ya şöyle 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 yapacağım. Ya da bura bura burası. Burada kaç var? 3 var. Burada 3 var. 6. Direkt 6 yerine diğerlerine girmemiz daha iyi. İzcimiz öldü. Bir tane daha izci istiyorum. Öldürün abi onları da. Tamam, burayı da aldık. Ya şu mezarlıktan çıkanlar olacak da kurt da indinden de. Buradan bir kerelik temizleyeceğiz. Ondan yana sıkıntı yok. İzcimiz burada ölmüş. Evet abi, buraları açın. Zaten burayı açtıktan sonra bitiş yani. Şey yok. Ha, gideceğiz, Hagen'i öldüreceğiz. O kadar. Baksana balta atanlar iyi vuruyor ya. Şöyle bir sallıyor, bir tane saplanıyor. Gelin bakayım şöyle. Şimdi şurada ne oldu önemli. Bak asker masker var burada. Burada asker falan var. Ne var abi burada? 3 tane kalkan taşıyan var. Bir tane de gelişmiş savunma kulesi. E tamam, girin buraya. Kalkan taşıyanımızın biri öldü. Direkt buna savunma kulelerine daha fazla vuracağız bu arada. Şu anda. %75 artıyor. Burada da valkürler varmış ha. Öldürün abi onları. Savunma kulesinin gelişmişi bayağı sıkıntı bu arada. Şunu açsam güzel olacaktı. %30 sağlık kazanacaklardı da yapacak bir şey yok şu an. Ya normalde karakolları yok etme bonus görevi var da. Abi zor ya, yani gelişmiş savunma kulesi birini zor yıktık. Burada 2 tane var, bir de üstte 3 savaşçı var. Ve sürekli burada adam çıkacak, onlarla savaşacağız. Burada ne var? Torun gazabı var. %10 saldırı bonusu veriyor askeri birimlere. Ama 3 tane de Valkür var. 90 sağlık, 20 atak. Şimdi Hagen'i öldürüyoruz. Hazır mıyız? Sadece tek fokusumuz Hagen olacak. Kaç kişi var? 2 savaşçı, bir Hagen, 4 de köylü. Abi girin Hagen'i alın bana. Bu adamın kellesini istiyorum. Bu adamın kellesini getirin bana.
Ve Hagen'i öldürdük. Tam öldürmedik de herhalde. Ayak üstüne düştü. Evet, geldik. Vay vay vay, yine karşılaştık Karga Efendi. Peşini bırakmam demiştim. Sadık bir köpek olarak hakkını vermişsin. Bırak da sahiplerine konuşayım bir tek. Buraya gel, söyleyebileceğin hiçbir şey babamın intikamını almaya gitmez. Liv, beni sevgili yardım et, öldür şu adamları. Öyle bir şey olmayacak Hagen. Mağlup edildim ve bu durumda ben de kaybeden tarafta olacak değilim. En azından sahip çık. Aha. Liv, senin aşağılık hain her şey sana borçlu. Buraya kadar benim sayemde geldin. Kendi çabam sayesinde sen sadece bir basamaktın. Aha, kellesini aldı. Lanet olsun sana. Vay be, benim gibi biri için bile çok acımasız. Lan kadın az önce şeyi öldürdü lan. Az önce babamın intikamını alma fırsatı benim elimden söküyor. Ege bitir işini. Zevkle. Bekle diyor. Öfkeniz nedenini anlıyorum onu. Fakat lütfen beni bir dinleyin. Peşinde olduğunuz asıl tehdit Hagen değil. O sadece aciz bir ahmak. Devam et. İzin verin size sadakat yeminimi, gerçek düşmanlık kim olduğunu göstereyim. Size anlatmam gereken çok şey var. Ana anlatacaktı bir şeyler. Devam et diyelim. Ha, sinematik girecek.
Liv had taken us all by surprise.
Liv hepimizi gafil avlamıştı. Geçmişte yaşadığımız şeylere rağmen ona kendini kanıtlaması için bir şans verdim.
Despite our eventful history, I decided to give her a chance to redeem herself.
Bakalım ne diyecek.
She told us that Hagen was but a pawn, a mercenary hired by a man known as Vedrung.
Bize Hagen'in Vendurung adında bir adamı tuttuğu bir piyon paralı asker olduğunu söyledi. Vendurung Northgard'ın yerlisi olan yaban domuzu klanının lideriydi.
He was the leader of the Boar clan, which was native to Northgard.
Ha, yaban domuzu lideri bu. Yaban domuzu çok pis klan ya.
The mystery behind my tragedy grew, but one thing became clear.
Çok güçlü. Yaşadığım trajedinin arkasında gizem giderek büyüyordu. Fakat artık emin olduğum bir şey var.
This Vedrung was the mind commanding the hand, my father's true murderer.
Vendurung babamın katilinin arkasındaki elde. Lan Liv'i de öldürseydik, Hagen'i de öldürseydik, konu burada bitseydi ya. Bunları öğrenmeseydik hocam. Neyse. 6. bölümümüz burada. Müdahale ve burada karga klanı olarak oynayacağız. İsyancı Yaman Domuzu klanı küçük bir adada yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Kralın askerine girip püskürtmek ve isyancı liderini kurtarmak için Liv bize yardım edecek. Anladım. Tamam, güzel şeyler bizi bekliyor. Kuzgun klanı olarak oynuyoruz. Sonraki bölüme görüşürüz kankiler.